Merhaba, ben Matilo Garesi İlköğretim Okulu'ndan Fizik Kimya Öğretmeni Sevilay İgci Hapçi. Şimdi 7. sınıftan kimya dersimizden sabit oranlar kanunu konumuzu işleyeceğiz. 1799 yılında Joseph elementler birbirleriyle bileşik oluştururlarken belli oranda birleştiklerini bulmuştur. Bugün sabit oranlar yasası olarak bilinen yasaya göre bir bileşiğin miktarı ne kadar olursa olsun, hangi yolla elde edilirse edilsin, bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran vardır. Biz geçen dersimizde kütle korunum kanunundan bahsetmiştik çocuklar. Yani reaksiyona girenlerin kütleleriyle reaksiyondan çıkan maddenin kütlesinin eşit olduğunu söylemiştik, görmüştük. Şimdi ise sabit oranlardan bahsedelim. Yani suyu örnek verecek olursak suyun 18 gramında 16 gram oksijen varken 2 gramı hidrojendir. 9 gram suyun 8 gramı oksijen ve 1 gramı hidrojendir. Bu oran suyun ne şekilde elde edildiğine bağlı değildir ve su için her zaman sabittir. İşte reaksiyonunda gördüğünüz gibi hidrojen artı oksijen bize su molekülünü vermekte. 2 gram hidrojen artı 16 gram oksijen sonucunda 18 gramlık suyun elde edildiğine dair reaksiyonu gördük. Bundan başka yemek tuzunun nicelik yapısını incelemekte de yarar vardır. Yemek tuzunu biliyoruz, NaCl. Laboratuvarlarda yemek tuzunun elde edilebilmesi için 23 gram sodyum ve 35,5 gram klorun birbiriyle reaksiyona girmesi gerekir. Sonuçta elde edilecek olan sodyum klorürün miktarı 58,5 gram olacaktır. Yani yemek tuzunun miktarı. Kimyasal bileşik hangi yolla elde edilirse edilsin değişmez bir yapıya sahiptir. Kimyasal bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran vardır. Katlı oranlar kanunu. Dalton yaptığı çalışmalarda Joseph'in sabit oranlar kanunundan yararlanarak iki farklı atom bir araya geldiğinde hep aynı bileşikleri mi oluşur sorusuna aradığı cevapta katlı oranlar kanununa ulaşmıştır. Karbon elementleriyle oksijenin oluşturduğu iki bileşik vardır. Bunlar karbon monoksit ve karbondioksit.
Karbon monoksit bileşiğinde bir karbon atomu ile bir oksijen atomu birleşir. Karbondioksit bileşiğinde ise bir karbon atomu ile iki oksijen atomu birleşmektedir. Her iki bileşikte karbon atom sayıları sabit tutulduğunda oksijen atomları arasında 1/2 oranının olduğu gözlenir. Dalton'un ulaştığı sonuca göre ise iki element aralarında birden fazla bileşik oluşturuyorsa bunlardan birinin sabit miktarıyla birleşen ikincisinin değişen miktarları arasında basit tam sayılı bir oran bulunur. Bu şekilde katlı oranlar kanunu olarak bildiğimiz yasa bulunmuştur. Dalton atom kuramı kütlenin korunumu ve sabit oranlar yasalarına ve diğer deneysel gözlemlere dayanarak önerilmiştir. Dalton kuramının postulatları aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Elementler görünmeyen ve atom denilen bölünmeyen parçacıklardan oluşmuştur. Bir elementin bütün atomları özdeş olup aynı kütleye, büyüklüğe ve kimyasal özelliklere sahiptir. Ve diğer bir elementin atomlarından farklı özelliklere sahiptir. Kimyasal tepkimeler atomların düzenlenme türünün birleşme şeklinin değişmesinden ibarettir. Atomlar kimyasal tepkimede oluşmaz ve parçalanamaz. Bileşikler birden çok elementin atomlarından oluşmuşlardır. Herhangi bir bileşikte iki elementin atom sayılarının oranı bir tam sayı ya da basit tam sayı kesiridir. Dalton kuramı iki açıdan geçerlidir. Birincisi, kütlenin korunumu yasasını açıklar. Bir kimyasal tepkime atomların yeniden düzenlenmesinden ibarettir ve sistemden hiçbir atom kaybolmuyorsa tepkime sırasında toplam kütle sabit kalacaktır. İkincisi, bir elementin tüm atomlarının kütlesi ve özelliği aynıdır. Eğer bir elementin tüm atomları kütlece aynı ise bileşik nasıl elde edilirse edilsin bileşiğin kütlece yüzdesi bileşimi aynıdır. Ve işte bu kadar. Sabit oranlar kanunu konumuzu da burada tamamlamış olduk. İsterseniz çocuklar kitaplarınızdan da aynı konuyla ilgili özet geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek ders görüşmek üzere.